Kolları karnında kalsın. Abi. Kaldırıyorum.
Abi, sen de canım.
Tamam. Korkma, düşmezsin. Olur.
Abi hangi
Hepsini konuşacağız.
Yok yok, ambulansla
Parayı kimin? Parasından istiyor. Tamam.
Ben de.
Dön şöyle. Dön şöyle.
Aramız alıyor seni.
Kaldır.
Ercüment aldılar mı Ferdi? Ferdi, Ercüment aldılar mı?
Aldılar abi. Tamam, ayarlayacağız onu. Tamam, sen de bir oyun. Tamam, onları da alacağız. Beraber miydin sen araçta? Tamam, size bir oyun takacağız. Onlar da götür, ayrı götür. Onlar da çekil amaçlı. Bu hanımefendi de bir boynluk takın, bunu da alın. Boynluğu takın. Tamam, elleri. Tamam, tamam. Tam burada boynunuz takılsın, gelin bize, tamam mı?
Devlet Hastanesi.
Yukarıda abla, yukarıda. Hocam alıyor mu?
Yok, diğer ambulans alacağız onlara.
Bana bir biraz geldim ben.
Hangi ambulans? Devlet Hastanesi'ne geçeceğiz. Yok, şu Gülüç Ekomar'a gitsin. Tamam mı? Onu söyle.
Sen onlara söyleme.
Sen ona söyle, onlar Ekomar'a gitsin. Biz devlet Hastanesi'ne. Bilgi verdim, bilgi verdim. Siz beni beklemeyin hele devlette. Tamam baba geliyor, baba geliyor. Tamam.
Ben buradayım.
Baban gelecek, tamam mı?
Hiç korkmuyorsun.
Semih, ben senin yanındayım. Sağa doğru yaklaş. Sağ sağ. Hastanede o zaman görüşürüz, tamam mı?
Gidiyoruz, tamam. Anneannenin yanına.
Tamam baba geliyor, baba geliyor. Tamam.
Ben buradayım. Sakin.
Baban gelecek, tamam mı?
Hiç korkmuyorsun.
Demir, ben senin yanındayım. Sağa doğru yaklaş. Sağ sağ. Hastanede o zaman görüşürüz, tamam mı?
Gidiyoruz, tamam. Anneannenin yanına.
Gelin gelin. Şimdi baban da gidecek. Gel bakalım, ben babanı alıp geleceğim. Koşma, yavaş yavaş gel. Kenara gel. Annesi var ya.
Buradayım. Hayatım buradayım. Tamam buradayım anne burada. Bir şey yok tamam. Tamam ben buradayım. Tamam.
Yok. Anne de alacağım. Ben de geliyorum. Fatih çekici gel. Hanımefendi aracda telefonu falan varsa
Bizimkiler de var.
Murat sen öne geç.